Merhabalar. Şimdi Hızır Kamp'tan yaklaşık bir saat, 1,5 saat kadar yürüyüp bu gölete geldik. Bir gölet var dediler. Orada gördüğünüz çoraplar benim. Çünkü biraz suların içinden yürümemiz gerekti. Çoraplarımı çıkartıp ellerime geçirdim. Kayalara tutunabilmek için iyi bir taktiktir. Ayaklarımda da zaten su boşaltmalı ayakkabı var. O da önemli. Şimdi bu ağacın tepesine çıkıp çıkmamakta kararsızım. Bir de köpeğimiz var. Gel. Gel, gel. Gel buraya gel. Burada bir de kuçu var. O kuçuyla geldim buraya kadar. Bize yol gösterdi sağ olsun ama biraz bayır aşağılardan indirdi bizi. Şimdi bu ağaca çıkıp çıkmamakta kararsızım aslında. Denesem mi? Denemesem mi? Merdivenleri sağlam mıdır, değil midir ama tepeden de muhteşem bir manzarası olduğuna eminim. Şu anda hiç kimse yok. Saat şu an 12 civarı. Sıcaklık iyi. Çok terledik tabii buraya kadar gelirken. Ağaca çıkmamak için uzatıyorum sohbeti. Yok ama çıkacağım, bundan kaçış yok. Şurayı göstereyim. Böylesine güzel bir yer. Sesim duyuluyordur umarım. Böyle. Şimdi ağaca gidiyorum. Ağaca doğru. Bizim kuçu da oradan. Gel. Gel gel. Gel bir önden sen çık bakalım. Evet. Bir deneyeceğim ya. İlk merdivene adımımı atınca zaten sağlam mı değil mi anlarım. Bakalım. Mesela burası neyle çakmışlar? Arkadaş çiviyle çakmışlar. Oğlum sağlam mıdır burası? Yattın oraya hemen. Evet, bakıyoruz. Yani şu mesela, bu mesela kırılmış oynuyor. Bana pek sağlam gelmedi ama evet hiç sağlam değil ama yani bir mavi göl manzarası söz konusu. İnsan çıkmamak için zor duruyor da en azından telefonumu riske atmayayım diyorum. Evet, telefonumu çantama koyuyorum. Görüşürüz, yukarı çıkabilirsem oradan yayın yaparım.